Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Evet, bu videoda en azından akademik hayata başlayan herkesin başından geçen bazı olayları tartışacağız. Belki şu anda bunlardan bir kısmını bazı arkadaşlarımız yaşıyor. Bu videoyu dinleyen ve bunları yaşayan arkadaşlar varsa onlar da yorumlarla yazarlarsa, daha da zenginleştirirlerse çok sevinirim. Fakat bu videoda eminim ki eğer akademiye başlamadıysanız yaşayabileceğiniz bazı zorluklardan bahsedeceğim. Eğer akademiye başladıysanız yine potansiyel yaşadığınız veya yaşayacağınız zorluklar olabilir. Eğer şu anda akademiyada uzun yollar kat ettiyseniz eminim ki geçmişte bunlardan yaşamışsınızdır. Sizin de tecrübelerinize ihtiyacımız var. Sizler de yorum yaparsanız sevinirim. Evet, gelin bakın danışmanlar neler yapıyor doktora öğrencilerine, birlikte görelim. Arkadaşlar her zaman söylerim, ilk önce iyi bir danışman seçin. Eğer imkanınız varsa tabii, herkesin buna imkanı olmayabiliyor. Zaten iyi danışman sayısı ülkemizde oldukça az. Yok değil, bakın çok iyi hocalar var. Etrafınızda sizler de görüyorsunuzdur. Fakat onların alacağı öğrenciler sınırlı. O şekilde olunca iyi danışmanlara ulaşmak da zor oluyor tabii ki. Şimdi eğer dediğim gibi yapabiliyorsanız iyi danışman bulmaya çalışın. Ha, iyi danışman nasıl bulunur diye bir videom vardı. Ona bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama kısacası işte yaptığı çalışmalara, makalelere, H indeksine bakarak ve daha önceki öğrencileriyle eğer imkanınız varsa konuşarak iyi bir danışman olup olmadığını rahatlıkla anlayabilirsiniz. Fakat işte kötü danışmanların yaptıklarını konuşacağız bugün. İyi danışmanların değil. Kötü danışmanlar en çok neler yapıyormuş? Birinci yaptıkları şey arkadaşlar, tez konusu vermeme. Evet, düşünebiliyor musunuz? Ders döneminiz bitiyor, te- tez konunuzu vermeniz lazım. Tez izleme komitesine göndermeniz lazım bazı dosyaları. Fakat hala tez konunuz belli değil, tez başlığınız belli değil. Hocaya soruyorsunuz e-maillerle, hoca e-maillere cevap bile vermiyor. Yanında gittiği zaman sizi tersliyor. Son güne bırakıyor. Yani ne kadar kötü bir durum, öyle değil mi? Yani bunu neden yapar bir danışman? Senin işin bu değil mi? Sen bunun için para almıyormuşsun. Devlettense devletten alıyorsun. Özel üniversitedeysen özel üniversite seni, sana bunun için para veriyor. Peki neden bunu yapıyorsun? Anlamış değilim. E, gerçi bir nedeni var tabii ki. Yetersizliklerinden. Yeterli danışmanlar böyle yapmaz. Bunlar aynı zamanda bu hareketler danışmanın ne kadar yetersiz olduğunu gösterir. Adam yetersiz olduğu için konu bulamıyor size.
Ve konu bulamadığı için kaçıyor bir şekilde diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Fakat en çok yaptıkları hatalardan biri bu. Halbuki her zaman söylerim, ilk önce konu verilmesi lazım. En yani ne kadar erken verebiliyorsanız konuyu öğrenciye o kadar iyi. Çünkü öğrenci ona göre konuyu okuyarak kendini hazırlar. Ya bazı danışmanlar dediğim gibi hiç konu vermediği halde ikinci yaptıkları şey ise öğrenciyle konuşuyor konuşuyor, ondan sonra sanki yardım ediyormuş gibi davranıyor. Ondan sonra diyor ki konuyu git kendin bul. Ya senin işin ne? İşte böyle danışmanlar da var. Konuyu git kendin bul. Doktor öğrencisine diyor ki konuyu git kendin bul. E o zaman yani seni koymayalım oraya. Danışman olma. Sonra hoca gidiyor öğrenci, çok öyle mesajlar geliyor sizden. Konuyu buluyor, getiriyor bir konu. Ben bunu beğenmedim diyor. Başka konu bul. Gidiyor başka konu getiriyor. Onu da beğenmedim diyor. Başka konu. Bunun sonu yok. Çünkü öğrenci zaten konu bulmaz. Bulduğu konularda eksik olur. Bu çok normaldir. Senin bulman lazım. Danışman hoca. Yani ama işte yine yetersiz danışmanın bir özelliğidir bu. Yani git konuyu kendin bul demek. Halbuki yönlendirse, yine konuyu öğrenci bulsa ona bir şey demeyeceğim. Yani onu yönlendirse, dese ki bak şu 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 konular ilginç konular. Bu konulardaki boşluklara bak. Eğer boşluklar varsa onlar test konusu olabilir. Hadi bu boşlukları bir araştır gel dese, bak bu çok güzel bir yaklaşım aslında. Ama daha hiçbir şey yok ortada. Konu başlığı yok. Ne çalışacağını bilmiyor öğrenci. Git konuyu sen bul gel bakalım. O konuyu bulamaz. Bulamayacak da. Bulduğu konu da zaten çok iyi bir konu olmayacak. Ve böylelikle ne oluyor? Deminki birinci şıkka dönüyoruz. Konu bir türlü bulunamıyor ve her şey gecikiyor. Son dakikaya kalıyor. Son dakikada yapılan işte artık öğrenci nereden bulduysa ya danışmanı en sonunda insafa geliyor, yardım ediyor ya da öğrenci kendi çapında bir şeyler yapıp veriyor kurula. İşte olan o. Olursa olur, olmazsa olmaz. Bu çok kötü bir durum. Eminim ki sizlerden yaşayanlar da vardır bu durumu. Eğer yaşayanlar varsa lütfen yorum olarak yazın. Fazlası da varsa onları da duymak isterim arkadaşlar. Üçüncü danışmanların ya da kötü danışmanların en çok yaptığı şey ise, tamam konunuz belli oldu bir şekilde, zorladınız. Ondan sonra yazdınız ettiniz. Giriş kısmını yazdınız. Hoca dedi ki giriş kısmını ben, ben görmem lazım. Çok güzel diyorsunuz. Danışman giriş kısmını görmek istiyor. Gönderiyorsunuz. Yine sizden gelen mesajlardan bunu derledim.
Aylar geçiyor, cevap yok. Yani cevap vermiyor. Cevap istediğin zaman tersliyor. İşte bu durumda ne yapacaksınız yani? Çok ilginç değil mi? Yine doktor öğrencisini bir çıkmaza sokuyor. Arafta bırakıyor. Ya madem danışmansın, aldın tezin bir bölümünü, ya oku, işin bu senin. Okuduktan sonra da hemen öğrencine geri dönüşte bulun. Eğer aylarca bekletmenin alemine, ondan sonra tez yazımı, işte tezin verilme tarihi geliyor. Son bir ayda tez böyle oradan buradan abidik gubidik şeylerle yazılıyor. Kötü bir tez olup veriliyor. Ama ha geçiyor mu? Geçiyor. Ama hoş değil yani. Yani dolayısıyla yani iyi bir danışman olmak istiyorsanız arkadaşlar, beni dinleyen danışmanlardan söylüyorum bunu. Lütfen öğrenciniz yazdığı zaman, size bir şey gönderdiği zaman, bu sadece tez olmaz. Yani makale de olur, poster sunumu da olur. Ona bir zaman verin. Deyin ki tamam, ben bunu bir ay içerisinde okuyacağım ve sana geri dönüş yapacağım. Ya da iki hafta içerisinde okuyacağım ve dönüş yapacağım dedikten sonra iki hafta sonra ona verin. Ya da bir ay dediyseniz bir ay sonra ona verin. Siz ona bir ay deyip altı ay bekletmeye hakkınız yok. Yani böyle yapıp hatta alıp hiç geri dönüş yapmayan, sonra çocuk ne yapsın, kendi çabalarında bir şey yapıp doktorayı bitirmeye çalışan öğrenciler var yani. Yani bu çok kötü bir davranış. Yani olmaması gereken ama yine yetersiz danışmanların bu tipik özelliklerinden bir tanesidir. Yetersiz danışmanların diğer bir özelliği ise, şimdi tezleri yazdınız, bitti artık teziniz. Zoraki de olsa, geri dönüş bazen aldınız, bazen almadınız ama en sonunda elinizde bir şey var. Ve gönderiyorsunuz hocaya son bakması için. Normalde danışman hocalar tezi aldıktan sonra baktıkları yer bilimselliği olmalı. Yani bu tez gerçekten bilimsel normlara uygun yazılmış mı? Şekiller, grafikler o şekilde yapılmış mı? Mantık var mı? Ama bilimsel mantık var mı? Bir mekanizmayı çözüyor mu? Yani bu şekilde yaklaşması lazımken bizim yetersiz danışmanlar imla hatalarına bakar sadece. Şurada noktayı unutmuşsun, şurada virgülü unutmuşsun. Bakın onlar önemsiz değil, önemli. Ama asıl yapmanız gereken iş bu değil. Onlara şöyle bir bakarsanız, bozuksa dersiniz ki imla hataları bunun bozuk, bunları doğru düzgün bir, birini okut veya kendin oku, düzelt dersiniz. Siz kendiniz böyle hepsini böyle düzeltmenize gerek yok danışman olarak. Ama bilimselliğine bakmanız lazım tezin. Bilimsel yönden bir sıkıntıları var mı tezin? Sizin buna yoğunlaşmanız lazım. Yoğunlaşıyor musunuz? Çoğunluk yoğunlaşmıyor. Dediğim gibi imla hatalarıyla uğraşıyorlar.
Diğer bir yetersiz hoca özelliği ki bence bu en tehlikeli olanlarından bir tanesi. Özellikle tez yazım aşamasında zaten yardım etmez bunlar. Tez konu bulmasında da yardım etmemişlerdi. Ve en sonunda biliyorsunuz sınava gireceksiniz. Sınavda sizi yalnız bırakırlar. Sınavda görüşürüz derler. Yani sınavda görüşürüz ne demek? Birlikte yaptınız bu tezi. Tezin parçasısın sen. Şunu anlamıyor işte bu yetersiz danışmanlar. Bu tez başarısız olursa eğer arkadaşlar hoca da başarısız olur. Çünkü yapamamış. Tezi yapamamış, öğrenciyi yetiştirememiş. İşte onun için başarısızsın. Hocanın başarısızlığıdır aslında bir doktor öğrencisinin bir tezden kalması. Dolayısıyla bunun farkında olmadığı için yetersiz danışman işte yetersizliğini bu şekilde aslında ifşa ediyor. Ama tabii bunun da yetersizlik olduğunu bilmediği için böyle dolaşır. Bir de bunun havasını atar. İşte benim öğrenci çaktı. Ya senin öğrenci değil, sen çaktın. Farkında değilsin. Dolayısıyla bu gibi öğrencileri yalnız bırakan danışmanlar en tehlikelileridir. Halbuki o sınavda sen öğrencinle bir ekipsin. Oraya gelecek sorular ya da teze gelecek sorular sana gelmiş sorulardır. Yani ben bakarım öyle da, doktor öğrencisi sınavına girsem, doktor öğrencisine soru sordum diyelim, cevaplamadı. Hocam siz ne düşünüyorsunuz diye dönerim. O da cevaplayamazsa <laughs> yani siz, durumu siz düşünün artık. Dolayısıyla böyle tipler de var arkadaşlar. Ha şeye girmedim. Mobbing olayı da var. Yani bazı danışmanlar biliyorsunuz bir de bunlara üstlük bir de mobbing yapar. Çünkü neden? Özellikle bu yetersiz danışmanlar işte konu bulmazsa, demin saydım ya, işte teze yardımcı olmazsa, sadece imla kurallarına bakarlarsa, sizi terslerse, siz de bunları diretirseniz, hocam konu bulalım lütfen, hocam tezime baktınız mı gibi diretmeler yaparsanız bu sefer de ters düşüyorsunuz. Mobbing olayı başlıyor. Size hakkınız olmadığı halde bir baskı uyguluyorlar. Ve bu da yetersiz danışmanların aslında en büyük özelliğidir. Bakın bir yerde bir danışman öğrencisine veya altındakilere mobbing uyguluyorsa o onun ne kadar yetersiz, ne kadar gereksiz bir insan olduğunu gösterir. Evet arkadaşlar, hatta bu konuları da dile getirmek lazım. Sizler de farklı platformlarda bu mobbing olayı olsun ve yetersiz danışmanları dile getirmeye çalışın arkadaşlar. Bakın size son yazdığım bir roman vardı. Her yerde bunu paylaştığım için duydunuz. Bu romanın tanıtımını yapmayacağım. Fakat bu romanda da işte bu günümüzdeki bazı akademisyenlerin çektiği mobbingleri farklı açıdan ele almaya çalıştım.
Ha, eğer buna ulaşamadıysanız romana, linki aşağıya koyuyorum, yayıncının linkini. Oradan ulaşabilirsiniz, okursunuz ve siz de lütfen görüşlerinizi bana bildirin roman hakkında. Hem romanın geneli nasıl yazılmış o konu hakkında, hem de içerisindeki o mobbing olayını nasıl aktarmışım o konuda görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. İleriki çalışmalarımda beni yönlendirmiş olursunuz. Ona göre sizden gelen dönüşlere göre farklı romanlar da yazmayı planlıyorum. Şimdi olay böyle olunca sizler de yaşadığınız bu kötü tecrübeleri gerek yazıya dökün, gerekse sosyal platformlarda paylaşın veya benim gibi hocalara gönderin ki bunlar da ifşa olsun. En azından bu gibi yetersiz danışmanların sayılarını olabildiğince azaltalım arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım sizin iyi ve kuvvetli bir danışmanınız vardır. Allah bizi yetersiz danışmanlardan korusun diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.